Aa, bu adam ne yapıyor acaba? Beyefendi, ne yaptığınızı sorabilir miyim?
Buyurun. Deftere yazı yazıyorum da.
Defter mi?
Evet.
Ben defter falan göremiyorum.
Aha, önünde şu an defter var ya, deftere yazı yazıyorum. Not alıyorum unutmayayım diye.
Ne notu alıyorsun?
Ya gelecekte neler olacak onu yazıyorum.
Allah Allah. Bu adam kafayı sıyırmış herhalde. Çünkü önünde defter falan yok. Beyefendi, iyi misiniz? Beyefendi, iyi misiniz? Hey! Uyanın beyefendi. Sakın ölmeyin. Adam öldü.